Evet agalar, Rulet Man'den herkese merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün çok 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 büyük bir bakiyemiz var. Bu kanalda bu bakiyeyi az gördünüz. 174K bir bakiyemiz var. Kripto ile yaptığımız yatırımımız. Bakalım alacak mıyız? Bugün dikkatli oynamam lazım. Çünkü bu para beni batırabilir, çıkartabilir. Batsam bile bu video gelecek, ondan eminim. 174K batış gelir en azından. Oyuna bugün biraz odaklanacağım. Öncesinde sizlere çok kısa birkaç şey söylemek istiyorum. Odaklanmadan hemen önce oynarken böyle çıtırdan bir şeyler söyleyeceğim. Gençler bakın, ben çekiliş yapıyorum sizlere, tamam mı? 30K'lık çekiliş yaptım. 20K'lık çekiliş yaptım. Ondan önce 6K yaptık. 15K yaptık. Neyse, verdik paralarımızı ettik. Şunu anlamıyorum ben. Çekiliş, tamam mı? Siz yorum yaptınız diye size çıkmadığı zaman ben o parayı vermemiş olmuyorum. Bakın, size çıkmadı, başka birine çıktı, tamam mı? Bu olabilecek bir şey. Yani toplamda 86 kişi katılmış o çekilişe, 3 kişiye çıkacak. Sizce de size çıkma ihtimali az değil mi? Çıkan kardeşlerim yorum yapar yapmaz. Ben buna bir şey diyemem. Yorum yapın diyemem bu insanlara. Zorla yorum yapacaksınız. Yok şöyle olacak böyle diyemem adamlara. Ben 10K para verdim diye rehin mi alacağım adamları? Bunu anlatmaya çalışıyorum sizlere. Allah razı olsun, her türlü destekliyorsunuz, yorum yapıyorsunuz. Hastayfa'ya selam olsun, her videoda teşekkür ediyorum zaten. Ve yani ben bu gerçekten belli bir süreden sonra dramaya dönmüş oluyor. Yapmayın bunu. Çok güzelsin. 26 temiz döndü. Şimdi oyunumuza odaklanalım. Bunu ilerleyen dakikalarda yeniden konuşuruz. Zero camp'imizi attık, tamam mı? Zero camp'in ardından bir de 26 attı. 26 riskli bir tire dönüp patlayalım. Zaten Zero'da yeniden 33, 36, 30'umuz var. Onlardan biri gelirse yine almış olacağız. Hadi bakalım, bak ablam benim, canım benim, kardeşim benim, hanımefendi, lütfen bugün çok güzel vereceksiniz, vurmamız lazım. Güzel şeyler istiyorum senden. Altı mı attın? Tertemiz, tertemiz, sıkıntısız. Sıkıntısız babalar, sıkıntısız. Devam. Devam, devam, devam. Kasa yüksek, çok fazla kazanmayabiliriz bugün. İki katı bile bizi tatmin eder. Tamam mı gençler? İki katı bile bizi tatmin eder çünkü yüksek kasadayız. İki katı nereden bakarsan bak 140K kar olur. Bu bizim ihtiyacımızı görür.
Şu anda oynadığım oyun gerçekten harbi ihtiyacım olduğu için oynuyorum. O yüzden yüksek kasayla giriyorum. 18 attın. 18 olur. Tertemiz olur babalar. Tertemiz olur. Şimdi Immersive Roulette'le bunun arasında çok kaldım normal ruletin. Amına koyayım ne fark var dedim. Normal rulet girdim. Bizi yanıltma aslanım. Bizi yanıltma. Üzme bizi. Neredeyse tüm ekran oynuyorum amına koyayım oyunu. Yüksek kasa girdik diye tüm ekran oynuyoruz. Atmaman gereken iki bölge var. 11 mi attın? Evet, 11 attı. 72K tertemiz tertemiz böyle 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 çıkacağız. Çok güzelsin canım benim. Bak. Çok temizsin. Tamam mı? Anında kasamızı iki katına çıkarttık. Şu anda durmak istemiyorum ben. Bugün bunu alacağıma inandım. Hadi. At şimdi bakalım ne atacaksın. 18 artı 11. 11'in ardı yine yan komşulara mı düşecek yoksa 30'a mı sekecek? Bakalım bir bunu görelim. Evet, 30'lara sekti. Tam da tahmin ettiğimiz gibi. Şimdi 35. Zero Camp. Zero Camp diyelim bir. 35 tekrara binebilir. Yani şey düşünüyor. Aga 100K koyuyoruz masaya amına koyayım. Bir abone olun ya. Videolar, her video 20 aboneye ulaştığı zaman bundan sonra çekiliş mekiliş öyle şeyler yapmayacağım. Her video 20 aboneye ulaştığı zaman, ortalama 20'de devam ettiği zaman, belli bir süre 20'yi geçtikten sonra her videoda 500 TL nakit çekilişimiz olacak. 36 mı attın? Çok güzel, çok güzel. 50K en azından ya 100K koyduk, yarısını aldık. Sıkıntı yok. Boş da atabilirdi. Boş da sekebilirdi. 5'te falan patlardık mesela. Şimdi en çok kazandıran sayı 5 dedik. Biz bunu devamlı söyledik. Şimdi bakalım 5 ve çevresinden gelecek mi bize? 36 tekrara biner mi? O da olur. Çünkü o da işimizi görür. Yeniden bir toplanma olur bizim için. Harika olur. Keşke dursaydım dedirtme bana amına koyduğumun oyunu. 17. 17 olmaz işte be. Ya amına koyayım bak, başa sekeceksin, kaybedeceğiz. Ben yüklü girdim. Yapma bunu ya.
Ya diyecek bir şey yok amına koyayım. Agalar heyecanlıyım amına koyayım. <clears throat> 3 sağa 5 sola basmaya başladım. Gerçekten miktar yüksek bir miktar ve kasa koyduk. Atman lazım. 2'de 12'den bir şey atman lazım. Nice amına koyayım. Helal lan sana. Helal lan sana. Helal lan amına koydum helal. Anasını siktim anasını. 620k amına koyayım. 620k. Ananı sikeyim. Of, çok güzel oldu. Çok güzel oldu amına koyayım. Girersem elimi siksinler. Bir daha girmem amına koyayım. Bir daha ben yüksek kasa 170k tekte basmam. Sikseler basmam. Çok güzel o, ananı sikeyim. Tekte 600k. Çok güzel. Çok güzel. Amına koyayım, harikasın be. Harikasın be. Vallahi harikasın be. Senin canını yerim amına koyayım ya. Vallahi çok rahatladım. Yemin ediyorum çok rahatladım. Onu kaybetseydim sıçmıştık. Bir daha 1K'dan 2K'dan topla amına koyayım o parayı. Nasıl toplayacaksın? <coughs> Agalar, şimdi son muhabbetimizi de yapıp kapatalım. Mutlu mutlu kapatacağız. Sizden ricam şu. Bak tek ricam şu. 1000 abone olalım. 1000 abone olalım. Tamam mı? 1000 abone olalım. Bak neredeyse amına koyayım yarım milyon kaldırdık tekte. Yarım milyon. Neredeyse de değil amına koyayım, kaldırdık zaten. 620k bak başka bir tane varsa bana söyleyin amına koyayım. 620k kaldıran adam. Abone olun, yorum yapın, like atın. Güvendiğim siteleri yorumlara bırakıyorum. Deneme bonusu veren siteleri yorumlara bırakıyorum. Gelin.